İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Hatlar hala kesik Kıbrıs'ta. 5 dakikada bir Lefkoşa Büyükelçinin deneyin emri verdiler. Aman ha dalma.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Alo.
Alo.
Hatlar hala kesik efendim Lefkoşa'da.
Yeni numaralar ulaştırılacak size. Onlar da 2 dakikada bir denensin.
Tabii efendim.
Ne oluyor? Dikkat et! İyi misiniz? Hareket etmeyin, iyi misiniz?
Önüme atladı efendim, bilerek.
Bana hayatta olup olmadığını söyleyeceksiniz. Bunu bilmeden yaşayamam.
Geçmiş olsun.
Bu yaptığınız akıl işi değil.
Aklımla yapmadım. Bakın. Babama yaptığınız icraatın doğru olmadığını biliyorum. Nişanlım hapiste değil.
Kusura bakmayın. Nişanlınızı tanımıyorum.
Ziyanı yok. Ben de tanımıyorum zaten. Tam olarak ne iş yaptığını bana asla söylemedi. Onu Kıbrıs'ta görevlendirdiğinizi tahmin ediyorum.
Geçmiş olsun. Lütfen böyle bir çılgınlığa bir daha kalkışmayın.
Rica ediyorum sizden, rica ediyorum. Rica ediyorum. Sizden tek bir haber istiyorum. Varacağı yere sağ salim vardı mı? Şu anda hayatta mı? Bu sorunun cevabını almadan vazgeçmeyeceğim. Ne gerekiyorsa deneyeceğim. Bunu zaten bu gece görmüşsünüzdür.
Cezasını çekeceği tevkif evine salimen ulaştı. Şu ana kadar da cezaevinden bize herhangi bir vefat bildirilmedi.
Feride?
Hocam?
Hayırdır?
Annemin tahlillerini almaya geldim.
Bakayım.
Buyurun.
Gayet iyi görünüyor. Yarından sonra gelin, ilaçlarını düzenleyelim.
Allah sizden razı olsun.
İş nasıl?
Babanız beyefendi sağ olsun. Meslek sahibi oluyorum sayesinde.
Kimse kimse sayesinde bir şey olmaz. O senin becerindir Feride. Giden beyefendiyle aynı idarede misiniz?
Kim? Hangi?
Az önce selam verdiğine pişman olduğun adam.
Yok hocam, ben giden kimseyi görmedim. Ben hem şeydeyim zaten, aski var ya hani Sıhhiye'de. Ben gideyim artık, hem mesaim başlayacak.